İster Türkiye'de de kutuplaşmanın artması diye konuşalım.
İkinci bölümde Konda Araştırma Şirketi Genel Müdürü Bekir Ağırdır, Paris'te Charlie Hebdo'ya yapılan saldırıyı değerlendirdi.
Hep aynı şeyleri konuşuyoruz, dikkat edin. Dolayısıyla burada bir lümpenleşme hali var hep beraber. Nedir o lümpenleşme dediğim şey? İşte bir yandan 140 harfle bütün bu karmaşıklığı çözüyorsunuz. Çözmeye çalışıyorsunuz. En eğitimliler bile bir tweet atarak, bir şemayla, bir sloganla bütün bu hayatı çözdüğümüzü sanıyoruz. Giderek yalnızlaşıyoruz. Yani sadece kendimiz gibilerle ilişki kuruyoruz bu karmaşıklığın içinde ve diğeriyle ilişki, temas, kendimizi değiştirme süreçleri çalışmıyor. Hoşgörü, tahammülsüzlük had safhada, çünkü içe kapandıkça kulağımızın kenarında da birileri ötekilerin düşman olduğunu söylüyor. Türkiye'de Kürtler diye, Türkiye'de dindarlar diye, Fransa'da da Afrikalılar diye, Müslümanlar diye.
Paris'e uyarlarsanız mesela, ama
Yani
Paris'e uyarlarsanız bu katliamı yapanlarla Charlie Hebdo'da öldürülen 12 kişiyi ya da çizerlerini nereye koyarsınız?
şimdi bakın oradaki çizerlerin bütün özü dogmalarla ve bu fanatizmle mücadele ediyor olmaları, çizgileriyle.
Bu anlattıklarınızda tam nereye oturtursunuz?
Biraz önce Cengiz Hoca'nın da söylediği ama Hristiyan ama Müslüman, ama o fikir ama bu fikir.
Evet.
Halbuki fanatikliğin bu dogmayla mücadele dediğiniz andan itibaren zaten fanatiği karşınıza alıyorsunuz kategorik olarak. Çünkü fanatik artık mücadele ettiğiniz insan. Halbuki karşınızdaki fanatik bir bilgi temelli, fikri temeli olarak diyelim daha İslamcı bir hareket ya da daha şoven bir hareket daha ya da daha solcu komünist bir hareket olsa ve yükselen, kabaran şey bu fikri temelin üzerinde oturuyor olsa fanatiklik konuşmayacağız zaten. Ama bir fikri temelden değil, bir köpürme halinden konuşuyoruz. Yani lümpenleşme dediğim şey o. O zaman da karşılıklı ötekileştirme ve nefret dili ürüyor. Bugün işte İslami gerekçeyle gidip oradaki 12 tane 10 tane çizeri öldüren adam, dün camiye saldıran adam, bir hafta önce Afrikalılara Danimarka'da veya Avusturya'da saldıran şoven veya bizde köylüler cahil bunlar diye Kürtlere veya köylülere veya dindarlara saldıran adam arasında hiçbir fark yok, onu söylemeye çalışıyorum.
Peki.
O yüzden daha evrensel bir problemden karşı karşıyayız ve insanlık henüz buna çare üretemediği için, bu yeni hayat ritmine uygun siyasal sistemler, toplumsal kurumlar oluşturulamadığı için de bu lümpenleşme, bu fanatikleşme bir süre daha sürecek. Onun için de daha sık bu tür olaylarla karşılaşacağız.
Seneler orada yaşamış ve yakından takip eden biri olarak sizce ne oluyor?
İstanbul Politikalar Merkezi uzmanı Cengiz Aktar, Charlie Hebdo'ya daha önce de saldırı düzenlendiğini belirtti.
Niye Charlie Hebdo hedef alındı?
Vallahi bu herhangi bir katliam değil. Yani bu bir dönemin sonu. Yani ifade özgürlüğü anlamında, dünyaya bakış anlamında, hayat felsefesi anlamında, Batı ile Doğu ilişkileri anlamında, Hristiyanlıkla, Musevilikle İslam dini anlamında, bunların ilişkileri anlamında hakikaten bir milat bu. Fransa açısından büyük bir şok.
Nitekim François Hollande böyle dedi ilk açıklamasında.
Yani alt üst oldu Fransa, hakikaten alt üst oldu Fransa. İnsanlar inanamıyorlar böyle bir şeyin olmuş olduğuna. Fransa'da olmuş olduğuna hem de. Yani nasıl 11 eylül 2001'den sonra her şey eskisi gibi olmayacak demiştik. Batı Avrupa için de, bu sadece Fransa'yı da ilgilendirmiyor kanaatimce. Yani Batı Avrupa için de her şey artık, yani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak bundan sonra. Çok farklı bir döneme giriyoruz. Her anlamda olumsuz, menfi bir döneme giriyoruz. Yani hem orada yani Avrupa'da Müslümanlarla ilgili, hem yani Doğu-Batı ilişkileri açısından, hem Fransızların ve genelde Batı Avrupalıların Mağripli ağırlıklı olarak, ama sadece Mağripli değil, eski müstemlekelerinden gelen yurttaşlarının, ki onların çoğu vatandaş, onlara bakış anlamında. Yani korkunç bir şey oldu bugün. Çok doğru değerlendirebilmek lazım. Bu bir vakayı adiye değil. Yani bu herhangi bir olay değil. Charlie Hebdo dergisinin başına ilk defa da gelmiyor böyle bir şey. 2006'dan beri bu Danimarka gazetesi, bu Jyllands-Posten'in
Evet. Hı hı.
Hazreti Peygamber karikatürlerini destek amacıyla yayınladığı dönemden geliyor. Onu hatırlatalım, onu destek amacıyla yayınlamışlardı.
Evet.
Çünkü o gazeteye, Danimarka gazetesine saldırı olmuştu.
Hı hı.
Ve dünyada birkaç tane gazete sadece, onlardan bir tanesi de Charlie Hebdo'ydu. O karikatürleri olduğu gibi yayınlamıştı. Ve ondan sonra kıyamet kopmuştu 2007'de. Ardından 2011'de bir bombalı saldırıya uğradı dergi.
İstanbul Şehir Üniversitesi öğretim üyesi yardımcı doçent doktor Irvin Cemil Şik, Paris'teki saldırı Batı dünyasına yapılan bir saldırıdır dedi.
Dergiyi biraz eleştireceğim. Dergiyi eleştirmek tabii ki katliamı onaylamak demek değil. Onu önemli vurgulamak istiyorum. Şimdi Fransa'da bir antiklerikalizm geleneği var. Bu bayağı eskiye giden ciddi bir din aleyhtarlığı geleneğidir.
Aslında İslam aleyhtarlığından ziyade din aleyhtarlığıdır. Hristiyanlığa da eşit derecede karşıdırlar ve Hristiyanlıktan eşit derecede alay ederler. Yalnız şöyle bir şey var. Bugün küresel bir dünyada yaşıyoruz ve küreselleşmiş bir dünyada Fransa'nın kendi küçük dünyası artık bütün dünyanın karşısında buluyor kendini. Bütün dünya Fransa'nın yaptıklarına aynı şekilde tepki göstermeyecek tabii ki. Şimdi ben mesela her şeyi eleştirmekten bahsetti Cengiz Bey. Yani ben iki şey soracağım. Birincisi mesela peygamberin karikatürünü çizmek, sarığını bomba şeklinde yapmak vesaire. Bu eleştiri mi? Ben çok emin değilim eleştiri olduğuna. Her şeyi eleştirmek meşru bir şey mi? Ondan da çok emin değilim. Dolayısıyla yani benim şöyle bir düşüncem var. Bugünkü dünyada yani herkesin bir arada olduğu iletişim araçları yüzünden herkesin söylediğinin anında herkes tarafından
Ama bunun cevabı gidip 12 tane çizeri vurmak değil.
değil. Ben en başta söyledim zaten.
<laughs> O kadar da değil yani.
Yani katliamı onaylamıyorum tabii ki.
<laughs> İyiydi ama yani o, çünkü bunu yazanlar var bugün Twitter'da.
Ama hayır, ama yani biz eğer olayı bütünüyle <laughs> göremezsek, bu olay böyle birdenbire gökten zembille inmiş bir cinayet olarak bakamayız buna Cengiz Bey.
Ama yani
Yani bu niye böyle bir şey oldu?
ama yok yok. Ben hiç katılmıyorum oraya.
Ona bakmak lazım.
Yani bugünkü üç kişiden ibaret değil olay. Orada o mermileri yağdıran.
Yok yok yani bu
Daha çok olacak yani.
Yani değil ve yani benim söylemeye çalıştığım şu: herkesin bir arada yaşamaya çalıştığı bu dünyada evet, her şey eleştirme özgürlüğü olmalı. Özgürlük kanun nezdinde olmalı. Ama bu özgürlüğü nasıl kullandığımız biraz da medeniyet derecemize, düşüncelilik derecemize göre değişir. Batı dünyasının en temel değerlerine bir saldırı. Ve bu saldırı, yani mesela Amerika özellikle, yani Fransa yine iki dünya savaşında da işgal edildi, bombalandı, yani paramparça edildi. Amerika yakın zamana kadar hiçbir zaman kendi toprağında en ufak bir şiddete maruz kalmamıştı. Birdenbire bir baktılar, aa, bize de gelebiliyorlar. Ve Amerika 11 Eylül'den beri aynı yer değil. Bu açıdan yani ben olay televizyonda seyrederken İkiz Kulelerin yıkılmasını, hay Allah diyordum, ne kadar lüzumsuz bir şey, ne kadar faydasız bir şey, bir sürü insan boş yere ölüyor. Şimdi geriye baktığımda aslında başardılar El-Kaide. Yani ben yine onaylamıyorum, mesele onaylamak değil.
işte o yüzden yeni bir dönem yani. Onu diyorum.
Evet, evet. Yani burada da Batı'nın kendine güvenini, Batı'nın özgürlüklerini filan askıya almasını sağlayan şeyler, olaylar bunlar.
Bekir de onu söylüyor. Tabii tabii. Valla bir siyasi bir
Peki.